Selamun Aleyküm. Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık üç yıldır bu projenin ta başından beri özellikle keson batırma, keson inşaatı temellerinden şu ana kadar buradaki devam eden faaliyetleri an ve an aktarmaya çalıştık. Profesyonel olmadığımız için başlarda biraz çok amatörce yayınlar da yaptık. Kusura bakmayın. Zamanla da olsa kendimizi biraz geliştirmeye çalıştık. Eğer size güzel görüntüler, güzel taze bilgiler verebildiysek ne mutlu bizlere. Bizler bile köprü inşaatında, keson batırma işlemlerinde buradan bir köprü yükseleceğini düşünürken bazen inanması güç geliyordu. Çünkü proje çok büyük bir projeydi. Tıpkı şu an yukarıya alınmakta olan tabliyenin sayısalda beş, on, yirmi, kırk, altmış beş, yetmiş üç olduğu gibi, hani göz açıp kapayınca diye bir tabir var ya, adeta öyle oldu bu proje. Tabi kar, soğuk, fırtına, yoğun rüzgar, yağmur, her türlü zorlu hava şartlarında yine hiç durmadan devam edildi bu projeye. İşçisiyle, mühendisiyle, kaynakçısıyla, şoförüyle, erbap işçisiyle ve sonunda nihayet önümüzdeki hafta içi tabliyeler tamamıyla yukarıya alınmış olacak. Daha sonra montajlama işine geçilecek. Hala montajlama işi sürüyor. Kaynak işleri, tabliye üzerindeki peyzaj işleri aralıksız, durmaksızın devam ediyor. Yapamazsınız diyenler oldu. İnşaatına başlandı. Tamamlanmaz, on sene sürer dediler. Ve üç yıl içerisinde bitiyor inşallah. Ve geçtiğimiz günlerde eski Devlet Bakanımız Sayın Kürşat Tüzmen de bizleri ziyarete geldiler. Onur verdiler, kuvvet verdiler. Köprümüzde kısa bir sunum yapıldı kendisine.
Başta devlet büyüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bu büyük projede emeği geçen bütün bakanlarımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Allah bu ülkenin sırtını yere değdirmesin. Ve bu projeye ilgisinden, alakasından, desteklerinden dolayı tüm vatandaşlarımıza şükran duyuyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyoruz.
Geleceksen durayım.
Yok yok, devam et.